Arkadaşlar merhaba arkadaşlar. Bugün M B L oyuncuyla Minecraft ev tanıtımında kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Sesim çok az geliyor olabilir çünkü hastayım. Burnumu da çekebilirim. Lifeboat vardı Hunger Games olarak. Ama on üç nokta birdeymiş. Hunger Games on üç nokta birde oynayacağım. beş tane ev yaptım arkadaşlar. Her videoda bir tane göstereceğim. Nereden bulduğumu da aşağıdan linkte vereceğim. Yani bunların hepsi alınmış bir yerden. Ona göre yaptım. Birinci evimizi tanıtalım hemen. Böyle bir şey. Güzel. Bunu bir abiden aldım. O da YouTuber. Bayağı bir abonesi var. Adını söylemeyeyim. Kasıyor olabilir. Evet, şöyle bir şey. Çok güzel. Yapımını o linkten bulabilirsiniz. İşte. Şöyle. Merdiven yapmaya gerek kalmadı. O da yapmadı. Şöyle sudan çıkıyor orada. Hemen şöyle sudan çıkayım. Çok hoş oldu aslında bu sular. Sular çok hoş oldu. Böyle yaptım suları. üç tane blok koydum. Mesela bak. Bunu çekince böyle bir şey oluyor. Bunu da çekeyim. Çek çektim. Bunları ister çekebilirsiniz. Ben direkt çektim. Öyle daha hoş olacağını düşündüm. Bu da öyle yaptı. Şöyle çekeyim. Çok iyiydi. Aşağı inelim sonra. Ev tasarımını göstereyim. Şöyle inelim aşağı. Şunları da çeksek ne olur? Taşar. Evet, taşıyor. Heh, tamam. Şimdi orayı düzeltelim arkadaşlar. Slab kullanıyoruz onun için. What the fuck? Slab var. Koydum hemen. Evet. Çekince olmuyor. Evet, şöyle güzel bir evimiz var. Özür dilerim arkadaşlar. Burnumu çekebilirim demiştim. Şuraları olmuyor. Bakayım. Evet, şu evlerin arasında olmuyor. İnce taş, yani ince camla bile olmuyor. Oraları öyle kaldı işte. Oraları delmişim. Mavi şey sardım ben şöyle. O başka bir şey sarmıştır belki. İşte iki katlı bir ev. Çatısı böyle. Buradan. Çatısını pek yapamadım aslında. Diğer evlerin çatılarını çok güzel yaptım. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geliyoruz. Aşağıdan linkini vereceğim nereden bulduğumu. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ben.